Kız. Bana yaptığın aynısını sana yapacağım şimdi. Deli. Gel buraya. Gel. Koy bunu baba abi. Koy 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 koy. Ha. Yat buraya. Ha. Otur. Otur oraya. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Aa! Babacığım o ne?
Ne var kızım?
O ne o? Kafam kadar olmuş. Babacığım. Hop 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 cibili cop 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 cop. Bu ne babacığım? Bu göbek ne? Bu göbek.
Balon.
Balon değil o göbek babacığım. Sen niye göbek yapıyorsun? Kalkar mısın lütfen? Spor yapacağız.
Kalkamıyorum.
Hadi babacığım. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Kalksana baba.
Kalkmıyorum.
Baba. Bak bir tane öperim seni. Abi öperim seni bir tane, kalkarsın sen. Olur mu babacığım? Babacığım niye gülüyorsun deli gibi? Aynı böyle benim gibi davranıyorsun sen babacığım. Gülüyor böyle. Aklın kaçıyor gibi bakıyor. Gel yapıyorum babacığım ben seni. Hadi kalkalım ne olur babacığım. Hadi babacığım. Göbeğini edelim babacığım. Hadi babacığım. Zıplayalım babacığım. Hadi. Hop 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 hop. Cibili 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 hop. Ya baba niye gülüyorsun?
Niye gülüyorsun kız? <laughs> Hadi.
Hadi hop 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 hop. Cibili cibili. Bak babacığım. Zıplarken şöyle vuracağım. Göbeği yok biz. Hop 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 hop. Tamam dur. Şimdi yat yere. Böyle dön.
Ne?
Böyle. Böyle değil böyle.
Döndüm.
Böyle böyle.
Öyle.
Yok yok böyle böyle. Babacığım böyle döneceksin babacığım.
Döndüm.
Bak baba böyle böyle dönecek. Dönsene babacığım. Babacığım dön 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 dön. Hah. Tamam oldu babacığım. Git biraz. Git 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 git. Yavaş kafanı vuracağım babacığım. Şimdi babacığım uzat bacaklarını. Şimdi ben, ben buradan tutacağım.
Oturma.
Şimdi ben sayacağım sen bekleyeceksin. Bir. Başla. Hadi. Ver elini. Bir.
Bir. Bir. Hadi babacığım. Hadi babacığım. Ya gördün mü babacığım? Babacığım hala bir. Hadi sene babacığım. Öyle mekik mi olur babacığım? Ellerini kullanmayacaksın. Lütfen. Hadi. Bir daha. Bir daha. Bir daha babacığım. Hadi babacığım. Aferin babacığım. Tebrik ederim. Kalkar mısın?
Kalktım.
Şimdi bir de şöyle yapacağız babacığım bak. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Gördün mü babacığım bak göbeğin nasıl eriyecek bak. Hop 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 hop.
Elim bitti.
<laughs> Dursana kız.
Ay.
Bak göbeğin kalmadı. Gördün mü babacığım?
Şeker, şekerim yükseliyor. Ay ben bayıldım.
<laughs> Şekerim mi düştü babacığım? Ben sana şeker getireyim mi?
Getir.
Püh! Geliyor şeker. Babacığım geliyor. Heh, aferin bak böyle ol babacığım.
Git kız.
Babacığım üstüme gelme.
Git kız.
Hayır gitmeyeceğim babacığım. Hayır gitmek istemiyorum.
Git kız.
Aman ya üf. Gidiyorum ben.
Bak kovalarsın.